Anlatıyor.
Gerçek adı Mahmut Yıldırım'dı ama Yeşil Kod adıyla tanındı. 1953 yılında Bingöl'ün Solhan ilçesine bağlı Dincik köyünde doğmuştu. Ailesi yoksuldu. Babası ekmeğinin peşinden Elazığ'a göçtü. Elazığ'a yakın Yığınki köyüne yerleşti. Babası Salih'in düzenli bir işi olmadı. Bulunduğu işlerde yevmiyeli çalıştı, rençberlik yaptı. Umudu oğlu Mahmut'un okuyup adam olmasındaydı. Mahmut Yıldırım bu okulda birkaç yıl okudu, sonra da ayrıldı. Yıldırım'ın derin ilişkilerinin temeli de burada atılmıştı. 1975 yılında askere gitti. Döndüğünde Ferrokrom işletmesinde puantör olarak işe başladı. 12 Eylül öncesinde MHP ile içli dışlıydı ama çok da tekin biri olarak tanınmıyordu. PKK belası ortaya çıktığında birileri tarafından cepheye çağrıldı. 1991'den sonra adı faili meçhul cinayetlerle anılır oldu. Öyle ki analar mızmızlık eden çocuklarını seni yeşile veririm diye korkutmaya başladı. Yeşil Kod adlı Mahmut Yıldırım'ı Türkiye'ye mal eden isim dönemin CHP milletvekili Kamer Genç'ti. Kamer Genç bölgede sakallı kod adıyla bilinen sivil bir kişinin terör estirdiğinden yakınıyordu. 1993 yılında JITEM Grup Komutanı Emekli Binbaşı Cem Ersever de Yeşil'den şikayet ediyordu. Anti kahraman olsa da Yeşil ünü sevmişti. Üzerinde adı yazmasa da üstü yeşil ve Türk bayraklı bir kartvizit bile bastırmıştı. İddialara göre Yeşil, Jandarma İstihbarat Teşkilatı'nın bir elemanıydı. Adı hem Başbakanlık Teftiş Kurulu hem de mecliste kurulan komisyonun raporlarına girdi. O yıllara kadar JITEM'de çalışan Mahmut Yıldırım'ın yolu MİT'le de kesişti. İddialara göre Ankara'da bir pavyonda eğlenirken sivil polislerle tartıştı. Tartışma kavgaya dönüştü. Polisler Mahmut Yıldırım ve yanındaki Ömer adlı arkadaşını gözaltına aldı.
Yapılan üst aramasında üzerinden çıkan telefon fihristi ilişkilerinin boyutunu da gözler önüne seriyordu. Fihriste Abdullah Çatlı, Sedat Peker isimlerinin yanı sıra Çankaya Köşkü'nden bir kişinin de telefon numarası yazıyordu. Yeşil gözaltı olayından dönemin MİT Kontrterör Daire Başkanı Mehmet Eymür'ün yardımıyla kurtuldu. Takvim yaprakları 1994 yılının Eylül ayını gösterdiğinde Yeşil'in iş adresi de değişiyordu. Son işi Şam'daydı. Hedefi de burada ikamet eden Abdullah Öcalan. Yeşil Kod adlı Mahmut Yıldırım Beyrut'a uçtu. Adı yargısız infazla özdeşleşen Yeşil, 1996 yılında bir ikindi vakti ortadan kayboldu. Arkasında Ankara'nın Aşti durağındaki otoparkta bir otomobil, bir eş, üçte çocuk bıraktı. Çokça da şehir efsanesi.